Ülkemin güzel insanları merhaba, ben Hilal. Her ne kadar apaçık romantikliği belki de duyguları çok dışa vurduğu için dalga konusu yapsam da içten içe detaylarda romantiklik arayan biriyim ve kendimce romantik gördüğüm filmlerden de etkileniyorum. Burayı gerçekten bir kanal olarak kullanmak istiyorum ve sadece kitaplarla sınırlı olmamayı amaçlıyorum. O yüzden bu kez kitap değil film konuşalım ve naif aşk hikayelerini sevenleri buraya alalım. Günümüzün kuytu köşe romantikliğiyle, belli belirsiz aşk öyküleriyle ve bu kişi artık seni seviyorum demese de olur be diyeceğimiz beş film önerisiyle karşınızdayım. Bu liste için filmleri tekrar izledim. Hiç pişman değilim. Madem sizlere <laughs> önereceğim, baştan tekrar bir izlemem iyi olur diye düşündüm ve hepsi tekrar iyi geldi. Listeyi kendi kendime beğendim yani. İyi yapmışım dedim. İlk önerim Once, yani Bir Zamanlar filmi olacak. Bu filmin sonrasında film müziklerine müptela olmuştum. Film iki bin yedi e, yılında çıkmış. E, ben sanıyorum iki bin onlarda izlemiştim ve sürekli müziklerini dinliyordum. C D'li Walkman'im vardı galiba o zaman. Yürüyüş yaparken Walkman'de böyle kablolu kulaklık sürekli adat adat diye takılırdı. Ama öyle dinlerdik ve kendi kendime Once filminin şarkılarıyla klipler çekerdim kafamda. Telif yemeyeceğimi bilsem fon müziği olarak da koyardım ama müzikleri ilk olarak filmi izlerken duymanızı daha çok isterim. Aslında Once filminin çok bilinmediğini gördüğüm için de bu tarz naif aşk öykülerinin anlatıldığı bir film e, serisi içeriği yapalım diye düşündüm. Ve filmlerde ille de toplum yansımalarını görmek isteriz derseniz de kriter olacaksa I M D B, I M D B ya da I M D B de diyebilirim. Hangisini alacaksanız o sitedeki puanlarını eklerim ama aldığı puan önemli mi? Bence hayır. Ben kendi hissiyatıma bakarım. Ama olsun. Once filminin I M D B puanı yedi nokta dörtmüş. Bir sokak müzisyeni olan filmdeki karakter ismini hiç de öğrenemediğimiz, e, Glen Hansard'ın, e, canlandırdığı adam ile bir göçmen olan Mark, e, Marketa Ir-, Irglova'nın, doğru okudum sanırım, Boşnak sanırım, oynadığı kadının İrlanda'nın başkenti Dublin'de karşılaşmalarını, birlikte geçirdikleri müzik dolu hareketli haftayı, o yoğunluğunu hissettiğimiz ama dillendirilmeyen aşk hikayelerini anlatan modern bir müzikal izleyeceksiniz. Gerçekten bir film düşünün ki karakterimizin ismi yok. Bu bile güzel bir hareket bence. Filmi yazan ve yöneten John, e, Carney'in bence enteresan bir şey denediğini gösteriyor. Böyle denemeleri severim galiba. <laughs> Filmin en sevdiğim sahnelerinden biri kesinlikle kadının elektrik süpürgesiyle sokaklarda dolaşmak durumunda kaldığı sahneler oldu. Yani metaforik anlatım olarak filmlere yerleştirilmiş bu tarz gizli anlamları fark edince hoşuma gidiyor açıkçası. Ya böyle hani yapmak yapılmak istenen şey bu zaten. Burada bunu anlatıyor ve şey demek istiyorum. Yani anladım. Ben seni anladım. Gerçekten ne demek istediğini anlıyorum demek istiyorum öyle durumlarda. Ee, bu filmde de böyle gerçekten. Adam ve kadının karşılaşması, müzik sohbetinin ortasında adamın babasının süpürge tamirciliği yaptığını öğrenmemiz ve ertesi gün kadının bozuk süpürgesiyle adamla birlikte sokakta dolaşması çok hoşuma gitti. Bu sahne bize aslında kadının sırtlanmak zorunda olduğu ev hayatı yüküyle ilgili çok güzel bir mesaj veriyordu bence. Ee, kadın bir süre peşinden süpürgesini sürükleyerek dolaşıyordu. Ki zaten sonradan göçmen olan kadın karakterimizin annesi ve kızıyla Dublin'de yaşamaya geldiğini öğreniyoruz. Yani hali hazırda bir ev yükü var ki film boyunca da aslında ne iş olsa yaparım olarak da dolaştığı sahnelerini görüyoruz. Adamın kadının süpürgesini tamir etmesinin yanında hayatında da iyileştirmelere sebebiyet vermesi çok anlamlı geldi. Çok büyük spoiler vermek istemiyorum. Adamın ve kadının içindeki müziği birbirinin desteğiyle dışa vurduğunu hissetmemiz, kalpten gelen bir müzikle buluşmamız filmi etkileyici kılıyor aslında. Şu hayatta da yani beni ve bence çoğu kişiyi de öyle en çok etkileyen şeylerden biri de birinin potansiyelini gerçekleştirebildiği bir hayat yaşadığını görmek. Yani onun için olsa gerek zaten böyle bazen çeşitli ülkelerden The Voice yarışmasını da izlemeyi severim. Once filminde de kıyıda kalmış hayatların sonunda arzuladıklarını gerçekleştirmeye başlamalarını görüyoruz. Bunu biriyle birlikte yapmak da bir çeşit kader birliği oluşturuyor bence. Yani birbirlerinin hayatlarına pozitif dokunuşlar yapan insanların e, hiç kaybolmayacak gizli bir bağa sahip olmalarını izliyoruz. Bence e, filmi yazan ve yöneten John Carney'nin de izleyende böyle bir duygu uyandırmaya çalıştığını düşünüyorum. Ki bir sonraki önerim de yine aynı yönetmene ait başka bir film olacak. Kahvemden içeyim. Gel Pazi. <laughs> Evet, diğer önerim de yine yazar ve yönetmen olarak John Carney'i gördüğümüz iki bin on üç yapımı Begin Again, yani Yeniden Başlamak filmi tabii ki. Burada Once filmine göre daha aşina yüzler görüyoruz ve tabii ki yine o şahane müzikleri duyuyoruz. Sesim devam ediyor, güzel. Bu yönetmenin adını gördüğünüzde soundtrack albümüne ayrıca bakmanızı tavsiye ediyorum. Pazi!
<laughs> I M D B puanı da yine yedi nokta dörtmüş. Diğeriyle aynıymış. Enteresan. Kadın başrolümüz burada Keira Knightley. Hayat verdiği Greta ve onun uzun süreli erkek arkadaşı Dave, yani Maroon beş grubunun solisti Adam Levine'i görüyoruz. Üniversiteden beri birlikte olan aşıkları canlandırıyorlar ve şarkı yazarı ortakları bunlar. Ee, Greta büyük bir plak şirketiyle anlaşma yapınca da birlikte New York'a taşınıyorlar. Yani buraya kadar çok keyifli bir hikaye gibi görünüyor fakat kısa süre sonra bizim Dave şöhret yükünün altında ezilerek bir ihanet gerçekleştiriyor. Ve bunun sonucu, sonucunda Greta New York'ta çok mutsuz bir şekilde bir başına kalıyor. Depresyona giren, yani depresyona en iyi bildiği şeyi yaparak direnmeye çalışan Greta sahne performansı sırasında kötü şöhretli bir plak şirketi olan Dan ile karşılaşıyor. Dan'i adeta büyülüyor. İlk etapta belki de e, filmdeki isimler sebebiyle fazla Hollywoodvari bir şey izleyeceğinizi düşünerek düşünecek olabilirsiniz. Ama film ilerledikçe hikaye karakterlerin üzerine kuruluyor. Onları önemsememizi sağlıyor. Daha önce benzer, e, filmlerde nadir rastlanacak yoğun duygular yaşatıyor diyebilirim. Bir süre sonra böylesi bir hikayeye vesile olduğu için, yani kötü karakterimiz olan aldatan sevgili Dave karakterinin bile iyi olmasını isterken buluyorsunuz kendinizi. Ben de öyle oldu açıkçası. Müzikler ortaya çıktıkça heyecan da yükseliyor. Bir yandan da yatırımcılara borcunu, e, ödemek zorunda kalan yapımcı Dan'in bütçesiz, bütçesizliğiyle ortaya çıkan kreatiflik ve birlik çok güzel işlenmiş. Yani yine yalnızca herhalde müziğin bir araya getireceği bir ilişkiler ağını görmek de çok keyif veriyor. Ortak tutku ile birleşen bir sevgi görüyoruz. Zaten ah be demeden de olmuyor tabii. Ah be, kavuşma da bu güzel filmin güzel bir parçası olacak mı derken sonu şaşırtmıyor bence. Her şey olması gerektiği gibi oluyor. Ve her şeyin sonunda geriye müthiş bir soundtrack albümü kalıyor. Tekrar tekrar dinlenesi, bittikçe yeniden başlamalı. He? <laughs> Ve kendi sesini kullanan Keira Knightley büyülüyor bence. Ve mikrofonum çalışıyor değil mi? Geçen çalışmadı da panik oldum. Üçüncü naif aşk hikayemiz iki bin dört yapımı Garden State, yani Eve Dönüş filmi. Yazan, yöneten, hatta oynayan Zach Braff. Filmin diğer kahramanı da çok bilindik bir isim. Natalie Portman oynuyor. I M D B puanı yine aynı. <laughs> yedi nokta dört ile karşılaşıyorum. Yani galiba toplum ben yedi nokta dört bir kesimin temsilen buradayım. Enteresan oldu cidden.
Evet, başrolümüz Andrew Largeman, sorunlu bir genç adam ve yaklaşık on yıldır ailesinden ayrı yaşıyor ve onları görmüyor. Ve annesinin cenazesi vesilesiyle eve dönüş yapmak durumunda kalıyor. Büyüdüğünüz evin artık gerçekten eviniz olmadığını fark ettiğiniz o anı aslında görmemizi sağlıyor. Sinematografik e, açıdan filmi çok başarılı buldum. Çok güzel sahneleri vardı. İlk sahnede yatakta mimiksiz ve duygusuz bir şekilde uzanırken babasından gelen telefonla annesinin vefatını öğrenmesi, e, genel olarak yaşamını ilaçlarla sürdürebilmesi, yani bir şeyler hissetmek için ilaçlara gereksinim duyması, memleketine dönüşü ve orada Natalie Portman'ın canlandırdığı, kendisi kadar olmasa da çok da normal olmayan bir karakter Sam ile tanışması ve ilk olarak birlikte öncelikle bir kulaklık paylaşarak müzik dinlemeleri. Ben sanırım birbirini e, iyileştiren ilişkiler izlemeyi seviyorum. Garden State'te de tam olarak bunu görüyoruz. Yani evine dönüş yapan Andrew'un bulduğu yerin artık ev olmadığını düşünmesi ama Sam ile samimileştikçe orayı sevmesi bize metaforik anlamda bir evin bir yer değil, bir yer, bir yer olmadığını, biri olduğu mesajını çok güzel anlatıyor. Filmlerde de öyle herhalde. Ben tüm sorunlarını bir parmak şıklatışta yoluna koyabilen karakterler görmek istemiyorum. Daha hayatın içinden olan, benim gibi, sizin gibi, belki de sorununu çözmesi zamanını alacak, en azından gerçeğe yakın filmleri beğeniyorum. O yüzden I M D B standardında yedi nokta dörtlük biri olsam da Garden State'i izlediğinizde sizin de beğenebileceğinizi, sizin de yüreğinize dokunabileceğini düşünüyorum. Listeye de o yüzden ekledim. Kedim. Kedim Pazi. Pazi kedim. Sakin. Ve dördüncü film önerimle devam ediyorum. Bu videoyu yeni nesil arkadaşların da izleyebileceğini düşündüğüm için belki de çok bilindik olacak ama Before Sunrise filminden bahsetmek istiyorum. Ee, doksanlarda doğanlar ya da öncesinde olanlar bilir. Naif aşk hikayesi deyip de Gün Doğmadan filmine değinmezsem olmaz gibi geldi. Oo, bir bakıyorum ki I M D B puanı sekiz nokta bir. sekiz nokta birlik bir filmle toplum nezdinde beni yükseltişe, yükselişe <laughs> geçiren bu film oluyor. Nice. Listem güzel. Before Sunrise filmi bin dokuz yüz elli beş, elli mi? bin dokuz yüz doksan beş yılında çekiliyor. Ama sonradan hikayenin çok yarım kalmış olduğu düşünülerek ilk filmden tam on bir yıl sonra iki bin dörtte Before Sunset, Gün Batmadan filmini de çekiyorlar. İkisini de bence izlerseniz hikayeyi tamamlamış oluyorsunuz.
Daha fazla bence demesem iyi olur artık herhalde. Neyse, Amerikalı turist Jesse ve Jess ve Fransız öğrenci Celine'in Budapeşte'den Viyana'ya giden trende tesadüfen tanışmalarını izliyoruz. Bir bağ kurduklarını hisseden Jesse ve Celine'den e, günü onunla Viyana'da geçirmesini istiyor ve o da kabul ediyor. Böylece ertesi sabah tarifeli uçuşundan önceki zamanı bir, bir bütün geceyi birlikte geçiriyorlar. İki mükemmel yabancı tek bir gün içinde nasıl bu kadar yakın bağlantı kurabiliyor? İki insanı bu kadar güçlü bir şekilde birbirine bağlayan o özel şey nedir? Aralarındaki bağ aşka dönüşürken artık ve ertesi sabah Jesse'nin uçup gittiğinde onlara ne olacağını birlikte, yani bunları izleyerek <laughs> göreceksiniz. Çok detay ve spoiler vermeyeceğim. Çoğumuz hayatımızın bir döneminde bu filmdeki gibi Jess ve Sally'nin e, arasında tasvir edilen bağlantının hayalini kuruyor olabiliriz ama çok az kişi buna sahip olabiliyor. Bu filmi iyi yapan şey de hikayenin güzelliği kesinlikle. Tablo gibi sahneler, Viyana'nın güzelliği de cabası. Kedilerden çekebileceğim galiba, evet. Ve son önerim geliyor. Bilin bakalım I M D B puanı ne? Bu, bu puan şaka mı? <laughs> Neyse, <laughs> filmimiz Buffalo altmış altı. Yazan, yöneten ve oynayan Vincent Gallo. Önerdiğim filmler arasında en karanlık olarak nitelendirebileceğimiz film bu. Artı on sekiz olduğunu belirterek belki de size o kadar da naif gelmeyebileceğini söylemek istiyorum. Genç arkadaşlarımızın sonraki yıllarda izlemek için not almaları güzel olabilir. Ve sanırım bu kadar uyarmamın <laughs> ardından filmi onlar için daha cazip hale getirmiş olabilirim. Neyse, tercih sizin. Yine sinematografik yönünü çok beğendiğim bir film. Her şey çok hayatın içinden. Yani bizi bazı sahnelerde anlıyoruz ki yönetmenimiz ve oyuncumuz Vincent bir şeyler denemiş. Baş karakterimiz Billy Brown. E, hapisten onun çıkışıyla başlıyor film, her şey. O aslında masum biri ve salakça bir hareket sebebiyle hapse düşüyor. Bunca zamandır hapiste olduğunu söylemediği ailesine eşiyle bir gecelik şehre geldiklerini ve onu ziyaret etmeye geleceğini söylüyor. Ama annesinin ısrarlı sonucu eşini de yanında getirmesini istiyor ve hani klasik karı koca numarası yapmaları gereken bir çifti izliyoruz aslında. Ama film bunu hiç de klasik bir şekilde bize sunmuyor. Karakterimiz Billy bu noktada Layla adında kızı kaçırıyor. Yani Layla'nın elinde Billy'den kaçmak için çok fırsat geçse de o da çok sağlıklı bir psikolojiye sahip değil.
Ee, evet, kaçırılma sahnesi oralar biraz belki izleyenleri tetikleyebilir, huzursuz hissettirebilir ama ailesini de gördüğünüzde Billy'nin aslında ne kadar talihsiz bir ailede doğmuş olan iyi niyetli biri olduğunu görüyorsunuz. Yani Billy tam da koşullarının kurbanı olmuş biri. Aslında film boyunca her karakteri psikolojik teşhisten teşhis beğeniyorsunuz. Psikologların izlemesini ayrıca tavsiye ediyorum. Herkes sorunlu, herkes sıkıntılı. Ama bir noktada da hangimiz öyle değiliz ki? Önemli olan yaşadığımız kırılma noktaları ve kendi sıkıntılarımızın farkındalığıyla değişime gidecek gücü bulmamız herhalde. Biz kusursuz değilken bu filmler nasıl öyle olsunlar? Vincent Gallo, Billy karakterinin dışarıdan içeriye doğru çarpık olduğunu açıkça yani belirtmek istiyor. Bunu bir şekilde gerçekten gösteriyor. Doğduğu günden itibaren Anjelica Huston'ın harika bir şekilde canlandırdığı psikotik annesi ondan nefret ediyor. Babası ise tam bir psikopat. Aslında sorunlu kişiliği dışında kötü diyebileceğimiz hiçbir eylemi de yok. Kaçırdığı Layla ise ayrı bir dünya. Onun geçmişine dair hiçbir şey görmüyoruz ama bilmek isterdim. Mikrofonum tamam. Bu iki sorunlu ruh talihsiz bir şekilde bir araya gelse de yine birbirlerini sevgiyle iyileştirme fırsatı buluyorlar. Tavsiyemle. <laughs> Buraya kadar vaktinizi ayırdığınız, yorumlarımı dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerin de önereceği günümüzde geçen naif filmler varsa sizlerden gelenlerle serinin ikincisini de hazırlayıp geliştirebilirim. Çok da keyifli olur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. <laughs> Hoşça kalın.